Geçmekte olduğunu gördü. Müzik sesi tekneye geliyordu.
Ne oldu?
Tekne rengarenk bayraklara
Kalemin ucuna mı çöktün?
süslenmişti. İçindeki yolculuğu da görünüyordu. Bu öyle bilinen tekne pek benzemiyordu. Her tarafı süslenmiş güvertesinden insan hareketi müzikler eşliğinde dans edip eğleniyordu.
Bunu aç bakayım.
Çok tuhaf. Burada hiç böyle bir tekne görmüştü.
Kendin açman gerek. Öğren.
Herhalde bir eğlence teknesi diye düşündü. Ama teknenin görüntüsü içinde
Bakayım. Bakayım.
insanların eğlenmek, aa, bu bir sirk teknesi acaba nereye gidiyor izlemeye tekrar yavaş yavaş uzaklaştı.
Biraz daha.
Müzik sesi hala doğru yürümeye başladığını, çok tuhaf bir şey olduğunu dün gece uyuklarken duyduğu yine mi rüyada?
Biraz daha aç.
Dün gece uykuları denizin üstünde uçarak balık arayan birkaç martı aklımda ne olduğunu çok mu korktum dedi Nilay
Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun? Kalem açıyorsun.
görünerek.
Şımarma. Mislina.
Of Nilay, sen miydin?
Şımarma.
Evet benim, başkası mı? Bekliyordun? Hayır, hiç kimseyi beklemiyordum ama sensiz.
Açamadım.
Ligde birden irkildi.
Kendin yapmak zorundasın.
Ama açamadım.
Ben de eve gidecektim.
Açarsın.
Sen de neden geldin? Ağabey, bu nasıl bu soru? Bir soru. Atilla, ben gidip Maya'ya
Sıkmadan kendini, sıkmadan.
Ama anne yapamıyorum işte.
gideceğim. Hilmi ben, sen burada mı geleceksin?
Yapacaksın, az kaldı. Hadi anneciğim.
İyi, biraz sonra görüşürüz.
Sıkma kendini.
O halde üstümü değiştirip geleceğim.
Sakin sakin.
Nilay havlusunu serip oturdu. Atilla da eve doğru Larla kız kardeşine doğru yürümeye başladı.
Bakayım. Çok fenasın sen.
İkinci bölüm Gizemli Çocuk. Ne var? Ber.
Hı, az kaldı.
Ne haber Nilay? Bunu söyleyen Atilla'ydı o da. Atilla'nın aklına yine duymuş olduğuna Nilay çok ses duyduğunu diyordu. Anne sana okusam olur mu?
Bak az kaldı, gördün mü?
Sana okusam olur mu?
Biraz daha okur musun anneciğim?
Hayır.
Anneciğim biraz daha okur musun? Lütfen. Lütfen anneciğim. Hadi annem.
Nasıl bir ses? Öylesi birçok ses, çığlık gibi bir şey yok. Hiçbir şey duymadım. Sadece az biraz. Peki. Sonra seni korkutmaya istemiştim. Sen yokken işte bütün olanlar şey hatıra gibi ağabey yüzüne baktı.
Çok mantıklı yaptın biliyor musun? Kalemi
O küçük çocuğun alanın tam ortasında daha yakındı.
açma şekli. Çok mantıklı. Açacağı kullanıyorsun sadece kalemi.
Teknenin içindeki bu kez çok net göründü bak.
Kullanmıyorsun.
Ama ağabey tamam Nilay uzatma hemen toparladı.
Açabildin mi? Ama az kalmış. Neyse ver.
Nilay istemeye istemeye başladı.
Biraz ben açayım.
Dur biraz ben açayım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Oo.
Merhaba. Merhaba.
Aa. Ha.
Oh God, Stella, go.
Al bakayım.
Merhaba dedi Atilla ama adamla güvenilmez olduğunu söylüyor.
Evet Misinacığım. Hadi yaz bakayım.
Adam kaşları çatarak emin misin, iyi düşün, belki görmüşsündür. Atilla gülümsedi. Sizce umursamaz şekilde deniz doğru baktı.
Alırım ben sana kalem. Kaç yazıyorsun sen şu an? Kaçı yazıyorsun? Kaç bu? Bir, iki.
1, 2, 3.
Evet. Neymiş?
O sırada Nilay onun
3.
Aferin benim kızıma.
adamını Atilla düşünceye etirken bir şekilde Botro kadar onu izledi.
3 L 5
Evet.
Şimdi
6 7 8 9 10.
Evet, onları da yazacaksın.
3. bölümdeyim. Yani 17.
Aferin.
sayfadayım.
Aferin kızıma. Devam et anneciğim.
3 gün sonra yazlık evi kapatıp